Rüzgar ben yapayım.
Arkadaşlar hayırdır?
Rüzgar ben çalıyorum.
Rüzgar bir şey söyleyeceğim. Rüzgar bir müsaade et diyecektim. Müsaade et diyecektim. Sen ona müsaade ettin. Rüya bir şey söyleyeceğim. Gerçekten müsaade mi ettin? Gerçekten müsaade mi ettin? O çalsın ben sonra çalayım diye mi düşündün?
Hayır, onu
Ben de sana... Niye kapattın? Buradan mı? Al açtım. Rüya gel bir yanıma. Gel gel. Ben de dedim ki şimdi Rüya kardeşine müsaade etti. Çok büyüklük gösterdi bu kız. O zaman dedim düşündüm düşündüm. Aklıma bir şey geldi. Sen de bir tane müzik aleti çalmak istiyorsun sonuçta değil mi? Peki bizim evde başka bir müzik aleti var ve onu sana vereceğim sen çal şu anda desem.
düşündüğümü mi düşünüyorsun?
Sen de mi Adana kebap düşünüyorsun? Ha? Urfa mı? Ben. Evet tam olarak da aynı şeyi düşünüyormuşuz. Hazır mısın?
Evet.
Hadi gel bakalım. Nereye gidiyorsun? Burada burada gel. Şimdi gizlice buraya gireceğiz. Girelim mi içeri?
C.
İçeri girelim mi diyorum, C ediyorsun. Hazır mısın? Ne çalacaksın şimdi sen? Arkadaşlar öncelikle Rüya'nın anlatmaya çalıştığı müzik aletini anlayan var mı? Anlat bakayım bir, anlat. Annem, piyano ne güzel. Devam et, çok güzel çalıyorsun Rüzgar bak. Gel çabuk girelim. Kapıyı da kapatıp içeriği kendimizi kilitleyelim. Evet Rüya. İkimiz baş başayız. Getir bakalım şimdi.
Değil mi?
Bu bir akordeon, çıkartalım mı beraber?
Benim düşündüğüm bu değil miydi?
Dur çok ağır. Bu değil miydi? Bence buydu. Ama bu çok ağır. Dikkatli ol tamam mı?
Evet, anne.
Hadi yapabilirsin.
Anne.
Tam dur yardım edeyim. Aç bakalım.
Anne onu babama kim vermiş?
Bunu babana.
Bu düşündüğüm şey.
Evet ama açamıyoruz. Bu bir kere çok ağır tamam mı? Ve de açılmıyor. Nasıl açacağız? Dur bakayım ben bir deneyeyim. Evet Rüya açtım. Şimdi Rüyacığım bu çok... Ay ne güzel ses çıkarttı. Bir şey diyeceğim çok... Ama sen böyle zor diye ses çıkartıyorsun. Çok ağır, çok dikkatli ol. Yavaş <laughs> yavaş. Bence sen ne yap biliyor musun?
Ben yok.
Otur ben kucağına vereyim.
Tamam.
Bak buraya elini koyacaksın. Şuraya otur sen. Elini şuraya sokacaksın. Rüya elini buraya sok. İçeri içeri içeri. Hayır böyle çevir dur çevir. Evet bu el çok güzel oldu.
Jingle all the ways. Bayağı benzettim melodiyi de. Nasıl gidiyor? Bunu çalanlar bayağı açıyor. Sen bir kere sakın kalkma çünkü çok ağır, tamam mı? Onlara bak. Bir dakika, bir dakika. Onlara basmadan bak, bunu sadece açıp kapattığında ses çıkartıyor. Önce bu sesi bir dinlesene. Çıkmıyormuş. Bak ben <laughs> bilmiyormuşum. Bu ha. Bizimki bir dakika, bir dakika. Bizimki kamyon şeyine Rüya, bizimki kamyon kornasına benzedi. Şimdi gelecek kamyoncular diyeceksin sen hayırdır. <gasps> Yakalandık.
Anne kapıyı kapat.
Kapı kilitli değil. Eyvah, çabuk bırak onu, yoksa Rüzgar yakalayacak. Çabuk koy. Çabuk kapatmamız lazım. Gel gel. Aa! Yok ki bir şey, bir şey yok ki.
Bir şey.
Annem. Rüya çabuk. Gel ben seni gezmeye götüreyim anneciğim. Heh, gel anneciğim. Rüya, Rüya, Rüya. Ben Rüzgar'ı götürürüm. Onu güzelce kaldır, tamam mı? Sana güveniyorum.
Oynamak istiyorum.
Peki tamam o zaman.
Ben kapı kilitle oynuyorum.
Tamam hadi bay.
Alo. Alo. Abi nasılsın?
Ne yapıyor bu?
İyiyim. Sen nasılsın? İyiyim ben de.
İyiyim, sen nasılsın? İyiyim ben de. Hep iyi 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 konu.
İyiyim. Ben biraz
Dur Rüzgar, ne yapıyorsun? Ay oyuncağı ayağında değdirdi.
hastayım.
Ne oldu?
Bilge, ben bugün okula gelemedim. Biraz öksürüyorum.
Kızım.
Ha, grip gibi biraz.
Gerçek telefon değil Rüzgar o. Rüya.
Evet.
Rüya. Bak duymazlıktan geliyor.
Anne.
Anneciğim gerçek telefon değil o. Rüya öyleymiş gibi yapıyor.
Ben ödevleri bilmiyorum.
Rüya. Rüya.
Yanındayım.
Telefonu değilsin. Bak gerçekten şekli de telefona benziyor. Şimdi Rüzgar gerçek telefon sanacak. Bir daha telefon çaldığında ona koşacak. Yapma annem böyle, tamam mı?
Ya anne.
Ne?
Daha çok oynadınız. Çok iyi.
Ne diyor ya? O gerçek telefon değil.
Karakterleri var mı? Var.
Ben bir konuşacağım.
Elif Sena nasılsın? İyi.
Ben bir bana
Sen nasılsın? Bir dakika.
Elif Sena'yla mı konuşacaksın? Annem gerçek... Kızım ya ne yapıyorsun? Şimdi onu kapattılar sanacak, ağlayacak. Rüzgar gerçek telefon değil.
Alo.
Ah. Elif Sena mı? Rüya? Bir dakika.
<laughs> Evet, haklı oldum artık, sen de biliyorsun.
Gerçek telefon mu bu? Rüzgar bir şey soracağım. Doğru söyle. Elif Sena ile Bilge'nin sesini duydun mu?
No.
Dur bir dakika, bir dakika. Şaka yapıyorsunuz değil mi? Bu gerçek telefon değil.
Gerçek.
Bakayım.
Sen duyamazsın ama.
Ses nereden geliyor? Bağlantı nereden sağlanıyor? Ses nereden geliyor? Şaka yapıyorsunuz.
Sen duyamazsın ama. Biz çocuklar diyoruz.
Rüzgar bana doğruyu söyle. Bilge'nin sesini duydun mu Rüya? Rüzgar?
Duyduk.
Elif Sena'nın?
Şu an yalan söylemiyoruz.
Hadi canım buydu. Ver, ben de konuşacağım o zaman, ver.
Ama sen Konuşamazsın.
Neden?
Çünkü bir şey lazım.
Ne lazım?
O sende şu an yok.
Ne lazım?
Hayal gücümüzden konuşuyor.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Bir ara gerçekten dedim ya olabilir mi falan filan. Rüzgar at olarak mı kullanıyorsun oğlum onu? Ay! Aa! <laughs> Uf durun düşmeyin durun. Patlayacak <gasps> patladı dur Rüya dur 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 ses geliyor eyvah eyvah. Dur nereden geliyor ses? Şurada bir yerden galiba. Rüya babaanne diyecek. Bir şey söyleyeceğim. Gizli gizli götürelim. Götürelim gizlice babanın odasına koyalım. Kendiliğinden patlamış olsun. Bize patlamasın en azından. Ne diyorsun? Olayı üstümüzden böylelikle sıyırabiliriz.
Ama anne, o zaman babama yalan söylemiş olurum.
Ne? Ya oğlum patlattım patlattım. Babam mahvedecek bizi. <laughs> Ne yapsak ki ya arkadaşlar? Ne diyorsunuz Rüzgar sen ne diyorsun? Patladı ya. Ya ne yapıyorlar ya? Eyvah eyvah.